Bu eğitimin filminde sizlerle FEDER komutunu göreceğiz. Rib İngilizcesi. Front plane seçiyorum ve dik bakıyorum. Ondan sonra L şeklinde bir katılama yapıyorum. Ama dikkat edin, mid plane'de her iki yöne de, yani orta düzlemde her iki yöne de. Ve ondan sonra yine orta düzlemde front plane'de gelip bir çizgi çiziyorum. Şuradan şuraya ve sketch'ten çıkıyorum. Sadece o çizgiyi çizerek federe, yani rib'e girdiğim zaman bu çizgiyi seçtiğimde diyor ki bu çizginin altına mı üstüne mi, yatayda mı dikeyde mi? Yataydayı da birazdan göreceğiz sizlerle. Ee, her iki tarafa mı tek tarafa mı, iki tarafa da eşit oranda mı? Şurada gördüğünüz gibi kalınlık verelim. Onayladığınız zaman orayı bütüne tamamlayacak. Plastik parçaları dayanım arttırmak için kullanılabilir bu. Bunun bir başka uygulaması şudur. Sileyim. Seç sil. Ve şu şekli birazcık uzatalım mesela. Sonra şuraya shell atalım. Bakın sonra şu yüze bakıyorum. Ve buraya bu sefer bir çizgi çiziyorum. Şuradan şuraya mesela. Ve sonra gelip FEDER komutuna giriyorum. Otomatik olarak zaten yatay komutu tanıyor. Bu sefer bakın şunu değil, az önceki dik bakmayı değil, genişlik vermeyi. Ve gelip bu tarafa doğru dokunuyorum ve onaylıyorum. Ne yaptı? Hemen orayı bir basamak oluşturdu, görüyor musunuz? Çizdiğiniz çizginin bu tarafını doldurup yukarı doğru extrude ediyor. Bu kadar uygulaması basit ve kolay bir komut.